Hatay Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın yine önemli bir desteğiyle vatandaşlarımızla bir araya geldik. Yayladağ ilçemizdeki çiftçilerimizle birlikte bugün fide dağıtımlarını gerçekleştirdik. Vatandaşlarımız tabii çok memnun. Özellikle son dönemlerde tıbbi aromatik bitkilerde, küçük dekarlarda yüksek katma değer getiren ürünleri çiftçiyle buluşturuyoruz. Çiftçilerimizi Ziraat Odası, İl Tarım Müdürlüğü'nden çiftçilerimizin listesini aldık. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığımız da bu konuda çalışmasını yaptı. Yayladağ'ında çiftçilerimize bugün bazılarının tarlasını kapatacak büyüklükte alıç, kekik, keçi boynuzu fidelerini dağıtıyoruz. Tabii bizi hiçbir projede yalnız bırakmayan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Belediye Başkanımızdan bize bir proje önerisi geldi. Yayladağ'daki tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili bir proje geliştirdik. Bu proje kapsamında burada gördüğünüz Hatay'ımızın özel bitkisi zahter, özellikle sağlık açısından en önemli bitkilerden birisi alıç ve yine sağlık için değerli bitki olan keçi boynuzu fidanları dağıtacağız. Biz Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal kalkınmayı destekleme amacıyla her zaman yanınızdayız. Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın, üreticinin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.